Daha evvelki ismi Mameki'dir. Katliamdan sonra Dersim oluyor, Dersim'den sonra kalan oluyor. Yani arta kalan. Dersim halkı Alevidir, Kızılbaş'tır. Geçmişinden dolayı. İnsanlar burada inançları var, kültürleri var. Bizde intikamcı değil, yani barışsever. Davayı Hızır'a verir, Düzgün Baba'ya verir, ziyaretlere verir, ana bu yere verir. Biz insan ayrımı yapmıyoruz. Dünyada yaşayan tüm insanlara, tüm canlılara, mesela dualarımız hep öyle. İlk doğaya da sahip çıkıyoruz. Yani tabiata da sahip çıkıyoruz. İnancımızda en büyük şey doğadır yani. Sabahları kalkarız, deriz ki dünyayı yaratan ne diyor? Dağa taşa ver, ormana ver, kurda kuşa ver, kapı komşularıma ver. Bir şey kalırsa bize ver. Tüm canlılara, eline, beline, diline. Onu olduktan sonra evlatlarına doğruları anlatarak geliştirir. Bizim inancımızda bu var. Komşumuz açken ya diyoruz bu garibandır, yardım edelim. Maddi olarak, manevi olarak yani paylaşımcıyız yani. Onun için heybede devamlı lokma hazır yani.
Senin heybende bir lokma var. Burada senin heyben var.
Dolduruyorum, devamlı dağıtıyorum ya Hızır.
Teşekkür ederim. Ben de lokmamı aldım. Hak kabul etsin pirim.
Zonê ma ra yani ma azê Xizir me. Xizir da şöyle bizde, o bizi kurtardı. Biz de onun adını dağa, taşa, ormana, her yerde vermişiz. Bizde her zaman yardımcısı olsun. Ma va ma azê Xizir me.
<laughs> Neden hala